Kardeşler, şeytanı düşünün şimdi. Şeytan ne yapmıştı? Hazreti Adem yaratılınca, cennette yaratılınca kibirlenmişti ona karşı, değil mi? Kendini ondan büyük görmüştü, kibirlenmişti, ben bundan daha üstünüm demişti ve Allah'ın onu meleklerden üstün kılmasına çekememişti, haset etmişti. İşte bu kibri ve hasedi şeytanı kafir olmaya itti. Allah'ın emrini reddetmeye, Adem'e secde et emrini dinlememeye, kabul etmemeye itti ve kafirlerden oldu. Ne yaptı onu kafir? Haset ve kin yaptı. Aynı şey Habil'le Kabil hikayesinde de var. Ne yaptı? Kabil kardeşine haset etti. Kardeşine kin besledi ve kardeşine olan hasedi ve kini kardeşini öldürmeye itti. Peki burada bizim anlamamız gereken ne? Haset ve kinin ne kadar kötü birer ahlak olduğunu gösterir. Haset ve kinin insanlara neler yaptırabileceğini gösterir. Yuvaları yıktırabileceğini, nesli helak ettirebileceğini gösterir. Onun için haset ve kin varsa bizde onu tedavi etmeye çalışmamız lazım. Kur'an'la, imanla, hadislerle, ehli sünnet alimlerinin hayatlarını okumakla onları ne yapacağız? Tedavi etmeye çalışacağız. Değilse Allah korusun haset ya şeytana götürür bizi, şeytan gibi olmaya götürür ya Kabil gibi olmaya götürür kardeşler. Şu insan öldürenlerin çoğu böyle öldürmüyor mu? Adam bir tarla tapan bölüşmede kardeşlerini öldürüyor değil mi? Polisler biliyordur onu. İşte karakollarda bilmem neyle adliyelerde hep böyle vakalar dolu. Bir anlık öfke, bir anlık haset, bir anlık kin insanlara neler yaptı. Sonradan kendisi belki pişman olur ama artık o pişmanlık ne yaptı? Geçti. Dolayısıyla bize burada anlatılmak istenen esas ders budur. Haset ve kinin insana neler yaptırabileceğini, Allah'ın emrini bile çiğnettirebileceğini bize ne yapıyor? Öğretiyor burada. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haset ateşin odunu yediği gibi sevapları yer bitirir diyor, değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Haset ateşin odunu yiyip, hani odunu yakar kül eder ya, odunu yiyip bitirdiği gibi hasenatı yer bitirir, sevapları yer bitirir diyor. Onun için haset ettiği zaman hasetçinin hasetinden de Allah'a sığınırım diyoruz değil mi? Nerede? Felak suresinde. Haset ettiği zaman hasetçinin hasetinden de Allah'a sığınırım diyoruz.